Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda hiç kimse yok. Bugün ne yapacağız? Age of History oynayacağız. Normal senaryoya girelim hemen. İşte normal senaryo demişim. Modern dünya. Tabii ki de Türkiye ile oynayacağız. Ve hakimliği kurmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi bu iki bölümde bitiririz gibi geliyor. Mini seri yapacağım bunu. Yani 10 yapacağım. İlk kimi alsak, ilk bir Gürcistan seferi yapalım. Ama ilk ondan önce vergiler, mallar, yatırımlar üçlümüzü ayarlayalım. Ayarlayamadım. Neyse. Arkadaşlar, bu arada ben telefonda oynuyorum. Tam orada basamayacağım. Maalesef. Videoda hiçbir hile yapmayacağım. Üretime 10, vergiye 5, yönetime 3, araştırma 12, kaç tane puanımız kaldı? 13. Burada ordu bakımı, nüfus ve ekonomi büyümesi arasında paylaşalım. Ordu bakımı daha fazla gerekli. Hemen ordumuzu çıktım neyse. Hemen ordumuzu basalım. O bayağı bir ülke bize sövdü. Sövüyorlar abi bize. İlk bir bunun arası iyi olanlara bakalım. Tamam, çok bir kişi yok bu arada. Hemen şunlarla bir şey yapalım. Saldırmazlık paktı oluşturup eski yetiştirelim. Çünkü bunlar yani güçlü devletler. İran bizden güçsüz olabilir ama bir bize savaş ederse fena sıyrılırız. Hatta kaybetme olasılığımız bile var. Biz 12.yiz. Acaba 11. kim? Neyse. Önemi yok. Çünkü birazdan 11. olacağız. Batum seferiyle birlikte büyük ihtimal 11. olacağız. Kısa zamanda olsa, uzun zamanda olsa 10 gibi bir 11.lik bizi karşılayacak. Çünkü biz Gürcistan'ı vasal alacağız. İlk Akhalkaki'yi bir şey yaptık. Saldırdık. Bayağı az ordumuz kaldı. Şu an Kutaisi'ye bir saldırdık ve hiçbir şey olmadı. Ve son olarak bizim Batum'a saldırdık ve aldık. Bakın 11. olduk. Neyse biraz daha ilerleyelim. Yıldız kasalım. Normalde bu Abhazya ve Güney Osetya olacaktı. Çünkü benim modern world, yani benim yaptığım modern dünyada öyleydi. Ama bu normal Age of History'nin yaptığı modern dünya olduğu için burada öyle bir şey yok. Devam edelim. Oo, oo. Neden söyledin ki abicim sen şimdi bize? Neyse. Bayağı iyi. Sınırlar da yakıyor. Bu arada 9. muyuz? Evet de Gürcistan'ın tamamını almayacağımız için bu değişir büyük ihtimalle. Alabildiğimiz toprağı alsak mı ya? Da sınır kötü gözüküyor. Boş verelim. Aslında tüm toprakları alsak nasıl gözüküyor? Ay yok ya, daha Nahçıvan'ı falan alacağız. Bayağı kötü gözükecek. O zaman vasal salalım. Savaş tazminatı alalım. Ve vergi de alalım. Vergi kaç olsun? %10 olsun. %10 bence iyi bir sayı. Yani %20'nin yarısı alabileceğimiz tüm vergi %20 idi. Ve ilk fethimizi gerçekleştirdik Misak-ı Milli için. Geriye kalan şu an Misak-ı Milli'nin %77'si bizde. %77,5 falan. Şimdi Kıbrıs'a bir sefer düzenleyeceğiz. Fethiye'de liman var. Oradan gideceğiz. Fethiye'den, Ankara'dan bir de İzmir'den ordu basalım. Yakındaki seyirler ve nüfusu iyi olan seyirler. Allah Allah, şey mi oldu ya? Telefon mu çaldı? Neyse. Devam. Ordularımızı toplayıp hemen Batum'da ilhak edelim. Çünkü Batum bizim toprağımız. Gürcistan'da ilhak edersek Gürcistan'a bizim nüfus gelir. Az da olsa gelir mi gelir. Bize o nüfusun gelmesi daha iyi. Bu arada ekonomimiz 111 bin. Gürcistan'la birlikte, hani Gürcistan bizim vasalımız ya. Toplam 132 bin bir 132 binlik bir ekonomimiz var. Neyse devam. Şimdi biraz ekonomik yatırım yapalım.
Savaştan önce. Öyle değil de manuel ekonomik yatırım yapalım bence ya. Kıbrıs seferini biraz erteleyeceğiz ama neyse. Çünkü ileride bir İran var. Lazım. O yüzden. Rusya'da hatta onlar arasında. O ses ya. Neyse. Pakistan'la müttefik olabiliriz İran'a saldırırken zaten almamız gereken sadece su 3 toprak var. Yani az. Çok değil. Hemen çok yapmadan mı yapsak? Neyse manuel yapalım bence. Ekonomi haritasını açtım. Buradan İstanbul ve Fethiye'ye bir de Sakarya'ya manuel ekonomik yatırım yapacağız. Bekleyin arkadaşlar, bir şey oldu sanırım. Evet arkadaşlar. İklim varmış. İklim merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse.
Evet.
Unutmuşum like atıp abone olun demeyi. Daha yeni diyorum. Bu arada Bulgar, oha Sofya 8000.
Bu arada arkadaşlar şu an babam ve annem kardeşimin işte bir şeyine gittiler doktora.
Belgrad nasıl?
Yani sahilliye. Teyzem de uyudu. Yani tek başımızdayız.
Evet, tek başımızdayız diyebiliriz. Ama arkadaşlar Oslo'da bayağı iyi bir ekonomi var.
Evet.
12 binlik.
Evet.
Ben İstanbul'da ekonomi devi yapacağım diyordum ama.
Bu arada bu sadece tek kişilik bir oyun değil mi abi?
Hı. Zaten iki kişilik de olabiliyor da.
Evet.
Yani.
Bizim kuzenimiz de var. Kuzenimizle beraber oynuyordur belki şu an abi.
Hayır, tek kişi oynuyorum.
He.
Şu an ne yapsak ne yapsak? En son manuel ekonomik yatırım yapacaktık. Bir kere yapmak yeterli. Arada bir kere yaparız. Oo. Evet. Ödendi.
Maviler sensin.
Hı.
Şimdi de kırmızılar.
Hı. Şimdi bak su koyu mavi benim. Bu da benim vasalım.
Hı hı.
Yani bu bana bağlı bir devlet.
Yani benim toprağım gibi bir şey. Neyse hemen Kıbrıs'ı alalım. İlk kuzeyi mi alsak güneyi mi? İkisinin de ekonomisi neredeyse aynı.
Eskiden bu bende vardı ama ben sildim.
Evet, çünkü sevmiyordu.
Evet.
Zorla da oynatmazdım zaten. Ben öyle bir abi değil.
Benim en sevdiğim bir oyun var. Ama onunla abim hiç video çekmiyor. İşte Brookhaven.
Bende Roblox yok ki.
Bilenler de evet. Bilenler de belki çok seviyordur. Roblox'ta birkaç oyunu çok seviyordur bilenler. Çünkü oyun çok güzel.
Bu arada arkadaşlar video 10 dakika olmuş. 12 dakikada bitireceğim.
Siz bilmiyorsanız hemen yükleyeyim. Adı işte neydi ya?
Roblox.
Roblox. Yükleyin isterseniz. Oyun çok iyi.
Evet.
Abim de eskiden vardı ama abim benimle çok oynamıyordu.
<laughs> Sıkıcı.
Çünkü benim sevdiğim oyunu sevmiyordu.
Evet. Neyse, spoiler verme, reklam yapma. Neyse arkadaşlar, şimdi Suriye'ye direkt savaş ilan etsek mi? Biraz hot hot oynadım ama.
Arkadaşlar, bu arada bugün size söyleyeyim. Benim de artık biraz gün sonra kanalım olabilecek.
İkimiz de kanal açacağız. Ve onun kanalını da göstereceğim.
Ama telefonum düzeldikten sonra mutlaka inşallah açabiliriz. Ve ben sadece hiç kimsenin yüzünü göstermeyeceğim ama çok bizden büyük kişileri gösterebilirim. Ama ben böyle bir oyunlu çekmeyeceğim bazen. Bazen oyunlu çekmiyor da olabilirim. Bazen çekiyor da olabilirim.
Ben orduyu toplamıştım ama yavaşta 12 dakikaya geliyor. Bu arada yine eski yestirelim sunlarla.
Arkadaşlar, bu arada hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olun.
Neyse arkadaşlar, ya öteki bölümde de Suriye seferi yaparız. Hatta yavaştan orduları sorguna getirelim.
Belki bir diğer bölümde de Brawl Stars videosu çekebiliriz.
Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Bay bay. Ve şu an diplomasi haritamızda size bas basa bırakacağım yarım dakika.